Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün isim analizinde şanslı isimimiz Azra. Azra ismini inceleyeceğiz. Ee, isim analizlerinde ne şekilde yol alıyoruz? Kısaca bundan bahsedeceğim arkadaşlar. İsmin kelime anlamı, numerolojik olarak verdiği anlam, harf anlamları birçok açıdan değerlendirmeye alıyoruz ismi. Ee, sadece burada şuna dikkat edeceğiz tabii. İsim, soy isim olmadığı için sadece bir isimle devam ediyoruz. Herkes kendi e, soyadına göre farklı açılımlara sahiptir. Bugün Azra isimli kişilerin nasıl enerjilere sahip olduğu üzerinde konuşacağız arkadaşlar. Öncelikle Azra isminin kendi e, sözlük anlamı üzerinde yürünmemiş kum anlamında. E, yani tertemiz bir kum düşünün, hiç ayak değmemiş. Diğer anlamı da bakire anlamında ki ikisini bir araya getirdiğinizde bağlantıyı da fark edebilirsiniz. Ee, direkt anlam üzerinden birkaç şey söyleyeceğim. Şimdi bakire anlamına gelen bir kız isminde. Bu kız çocuğu ne olacak? Evlilik olayında biraz daha direnmeye çalışacak. Çünkü zaten ne ona verilen mesaj? Bakire olmalısın, sen bakiresin. Bu yüzden evliliklerinde zorluk yaşamaları mümkündür ya da e, dediğim gibi bu evlenmeye giden yolda bir direniş göstermesi, evlenmek istememesi gibi bir halde karşınıza çıkabilir. O yüzden bunu yaşayan Azralar var mı? O konuda bir yorumlara yazın arkadaşlar. Ben de e, yorumladığım bu ismin şeyini sizlerde görmek isterim. Ne kadar neyini yaşıyorsunuz ya da ne kadar ismin üzerine çıktınız ya da soyadınızın etkileriyle başka şeyler yaşıyorsunuz ama bunları dediğim gibi yaşadığınız kısımları yazarsanız sevinirim. Şimdi bir diğer noktada numerolojik anlamda arkadaşlar. Numerolojik anlamda Azra ismi e, ana kulvarı ikiye veren biraz daha düşük bir frekans. Hatta şeyine bakmadım diğer frekansına da, onu da bir yandan da hesaplayalım. Ana kulvar ikiye açılan düşük bir enerji ve Ra hecesi var arkadaşlar. Ra hecesi ne yapıyordu bizde?
Ra hecesi bağımlılık riski yüksekti. O yüzden isminde Ra hecesi olan kişiler de buraya dikkat etsin. Bağımlılıkları var mı yok mu? Yine çok enteresan aslında, hani e, Elif isminde yaptığım şeyde de on dokuz enerjisi vardı. Azra'da da on dokuz enerjisi var. Bu da yine aslında buraya bir şeyleri başarmak için, rehberini bulmak için geldiğini gösterir. Manevi yönü çok güçlü de olabilir, inkara da gitmiş olabilir. Siz bakın bakalım bunun hangi ucundasınız? Yani maneviyatınız, ruhsal tarafınız yüksek mi? Yoksa e, daha çok ya ben inanmıyorum, böyle bir şeyin olduğuna inanmıyorum deyip inkar eden tarafta mısınız? Böyle bir enerjiniz de var arkadaşlar. <clears throat> Esasında ne demiştik? on dokuz kulvarında olanlar e, burada rehberlerini bulmaya gelmiştir. Rehberinizi buldunuz mu? Onun ışığında ilerlemeye devam ediyor musunuz diyorum sevgili Azralara. Şimdi bir diğer konumuz da arkadaşlar yine Azra'nın genel anlamda harf enerjilerinden biraz da yorum yapacağım. Popüler olmayı severler Azralar. İradeleri güçlüdür. Hak, hukuk, adalet duyguları güçlüdür bir kere. E, aşkı ve parayı çekerler kendilerine. Dürüstlüğe önem verirler. Algıları yüksektir. Yani öğrenme becerisi yüksektir. Bilgi edinmek onlar için o yüzden önemlidir. Ee, akademik kariyer yapma olasılıkları yüksektir. Ve kariyer yaptıklarında da büyük ihtimalle hangi alanda olursa olsun uzmanlaşırlar. Yine burada hatırlatacağım arkadaşlar, her harfin ve her rakamın pozitifi ve negatifi var. Siz bunların pozitifinde misiniz, negatifinde misiniz? Oraya dikkat ederek dinlerseniz çok daha e, sağlıklı bir yorum alırız. E, bazen kararsız yapıları olsa da en sonunda e, en doğru kararı vermek için tereddüt yaşadıkları dönemler olabiliyor. Atılgan ve girişken yapıları var. Yani liderlik özellikleri de var. Ve dediğim gibi aşkı ve parayı çeken bir enerjileri var. Genel anlamda harf enerjileri olarak güzel, dediğim gibi biraz kararsızlık dışında aşkı, parayı çeken yüksek enerjileri var. Onlara dikkat edebiliriz. Peki Azralar soyadında hangi harfleri ister? Öncelikle hangi çakralara destekleri var onları söyleyeceğim arkadaşlar. Birinci çakra, sekizinci çakra ve dokuzuncu çakraya destekleri var. Bu ne demek o zaman? Aradaki çakralar ki özellikle biz E, ilk dört çakranın olması kişide ne yapıyor? Bu dünyaya ayaklarını sağlam yere basmalarını sağladığı için e, bunu arıyoruz. O zaman ne? İkinci çakra, üçüncü çakra, dördüncü çakra harfleri soyadında varsa çok daha rahat ederler. Bunlar neler arkadaşlar? Onları tekrar edelim. Şimdi birinci çakra harflerimiz burada var zaten. O yüzden ikiden başlayacağım. İkinci çakra harflerimiz B, K, T. Yani bu harflerden birinin olması yeterli. Birden fazla da olabilir ama biri yeterli. Üçüncü çakra harflerine gelirsek biraz burada şeyimiz, harf sayımız çok. Diğer rakamlara göre C, Ç, L, U, Ü. Yani yüzde doksan birçoğunuzda vardır diye düşünüyorum. Çünkü beş harf içinden <laughs> biri vardır diye. Ee, gelelim dördüncü çakra harflerine. Dördüncü çakra harflerimizde D, M, V. Yani Denizli, Mardin, Van olarak kodlayalım. Bu harflerden birinin de olması yine sizin sağlam bir şekilde ayaklarınızın yere basmasına vesile olur. İyi bir ek isim olur. Ek isim takviyesi gerekebilir arkadaşlar. Bununla birlikte isim değiştirmek ya da ek isim almak isteyenler için arkadaşlar biliyorsunuz hem isim analizinin eğitimini veriyoruz. Numeroloji ve isim analizinin ayrı ayrı eğitimleri var. Hem de bu isim analiziyle ilgili danışmanlık hizmetimiz var. İsminizle ilgili daha detaylı danışmanlık hizmeti almak isterseniz e, WhatsApp numaramız açıklamalarda var. Oraya yazabilirsiniz mesaj olarak. Yine yorumlara düşüncelerinizi, yorumlarınızı yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, isim analizleri hoşunuza gidiyorsa beğenip paylaşmayı hatırlayın. Abone olmadıysanız lütfen abone olun. Hepinizi seviyorum. Sevgilerimle iyi akşamlar diliyorum.